Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bizi soracak olursanız bizler çok şükür iyiyiz. Yine hazırlandım ve evden çıkıyorum. Gerçekten hızlıca hemen saçlarımı kuruttum. Bir de hafif kaşlarımı boyadım. Şu an tüm siyah giyindiğim için yüzüme çok ışık <laughs> vuruyor ama makyaj yapmadım. Nereye gidiyorum? Benim bugün lazer seansım var. 5. seansım aslında geçen haftaydı. Ama geçen hafta biraz rahatsız olduğumdan dolayı gidememiştim. Şimdi oraya gideceğim yani Adele Güzellik Salonu'na. Suyumu da aldım. Akif de Zeyt Mirza'yla berbere gidecekler. Bir de galiba çorba içmeye gidecekler. Tam bilmiyorum ama onlar önden aşağı indi. Arabadalar. Şimdi ben de aşağı ineceğim. Beni bırakacaklar yol üstü. Ondan sonra da onlar baba oğul yine vakit geçirecekler. Böyle o zaman hep birlikte çıkalım. Evet, arabaya bindik arkadaşlar.
Ne demişler? Acele işe şeytan karışır.
Şapkada <laughs> bu arada tatilden konuşuyorduk ondan. Yine konu açıldı. Bugün güya uçuyorduk ya.
Üzüntülüyüz ya. Bugün normal uçuyoruz.
Hüzünlüyüz evet. Neyse.
Ya da anlamıyorum ya. Bir de şimdi çıkarsa var ya sizi de çarparım.
Bir de arabaya bakın demişsiniz de pasaporta çıkmadı arkadaşlar.
Ya vallahi size bir şey değil mi?
Her yerine kaç defa baktık.
Aklınıza gelmediği yerlere baktık.
Her yere baktık. Neyse artık yenisi gelince gideceğiz arkadaşlar.
Vallahi. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Vardı bunda da bir hayır.
Evet. Ben de bayağıdır şapka takmıyordum. Saçlarım hani biraz daha nemli arkası, o yüzden takayım dedim. Üşütmekten iyidir. Yani eskiden çok takardım, hatırlıyor musun? <laughs> Şapka. Renk renk takardım valla.
Allah Allah.
Evet, o şimdi arkada. Zeyt. Aa, bunun uykusu mu gelmiş?
Yok canım.
Şapşik. Uyuma uyuma, sen babayla gezeceksin annem.
Gördün mü?
Berbere gideceksiniz. Uyursa gidemezsiniz.
Aynen.
<laughs> Uyurken.
Yo, uyurken keser.
<laughs> Oldu canım, arabaya gelir.
Papi. Papim. Şey bir abla.
Gidelim bakalım. Ay bugün de hava ne güzel güneşliymiş Akif. Değil mi? Ben de bir gideyim lazerime. Ay bir gideyim de rahatlayacağım arkadaşlar. Çünkü geçen hafta gidemedim, içime dert oldu. <laughs> Böyle hiç geciktirmek istemiyorum. Aslında ilk defa geciktirmek zorunda kaldım. Geçen hafta hastaydım biraz. O yüzden gitmemiştim. Şimdi hemen gidelim ve lazerimi yaptırayım arkadaşlarım.
Evet arkadaşlar biz de şöyle çorba içmeye geldik oğlumla. Tamam hemen açacağım tamam. Oğlum da şöyle balıkların yanına oturtturdum. Abilere süt verdi. Değil mi babiş? Buradan sonra nereye gidiyoruz? Saç kestirmeye gidiyoruz. Açayım mı oğlum? Dur. Tamam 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 dur, kızma kızma açayım dur. Ama bunu içmen de iyi değil ki ya. Hı. Hı, iç oğlum. Yavaş yavaş. Yavaş oğlum. Beğendin mi? Onu almıyoruz. İşte bu arada bu çorba harika bir şey. Tavuk çorbası. Acayip hoşuma gidiyor. Böyle et var içinde, hafiften tavuk eti. Muhteşem yani. Hem babiş anne de hemen şu karşı ileride. Biz de anneyi bıraktık. Değil mi oğlum? Şşt.
Heh, oh yarasın oğluma. Hadi bakalım yemek. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Şimdi gidiyoruz. Oğluşumuz saçlarını keseceğiz. Biraz rahatlasın, bayağı bir uzamış. Biz üstten bağlayacağız saçlarını. O yüzden yanlarını sıfıra vuracağız. Bakalım nasıl olacak. Sonucu göreceğiz. Bol bol maşallah demeyi de unutmayın yani bir zahmet. Hem babiş. Benim akıllı oğlum. Koş koş, araba geldi, koş. Koş. Şuna bak, tontiş tontiş yürüyor ya. Koş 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 koş. Aferin oğluma. Çok akıllı maşallah benim oğlum. Hadi bakalım. Frizörde görüşürüz. Evet canlar. Saçlarını kestik oğlum. Bu arada kucağıma oturtturduğum için zamanım olmadı çekmeye. İşte şu şekil. Yanlarını sıfıra vurdurduk. Hava biraz soğuk ama zaten sürekli şapkasını takıyor. Değil mi oğlum? Çok da yakışıklı oldu ve çok rahat durdu aslında. Evet benim akıllı oğlum maşallah. Gel. Gel oğlum. Şimdi biz çıktık arkadaşlar. Eve götürüp duş yaptıracağım oğluşumu. Değil mi babim? Buraya gel. Hayır oğlum. Gel oğlum gel. O bir şey değil. Eve götürüp duş yaptıracağım kendisine. Bakalım. Tamam mı oğlum? Aa, arabamız oradaymış oğlum. Biz nereye gidiyoruz? Hadi gel.
Ay arkadaşlar zamanlama harika valla. Ben tam lazerden bittim. Akif de Zeyt Mirza ile işleri bitmiş.
Eyvallah.
Çorba içmeye gitmişler. Bir de aynen saç kestirdiler.
Saç kestirdik.
Ama sadece yanlarını arkadaşlar. Çünkü Zeyt Mirza'nın saçı artık çok güzel bağlanıyor arkadan. O yüzden önüne dokundurmamış babası. Zaten artık bağlamayı da düşünüyorum. Şu an hani kış olduğu için hep şapka takıyor. O yüzden pek bağlayamıyorum. Hep zaten şapkayı çıkartınca bozuluyor falan. Ama bağlayacağım yani.
Zaten kışta yine bağlayamıyorum ki. Ya yok, ben çıkardığımız yerleri bağlarsın. Ama tabii ki üstte şeyi şapkayı.
Evet. Böyle arkadan güzel duruyor. Tabii önden güzel durmuyor da arkadan böyle bağlayınca tatlı duruyor bence. Zeyt Mirza da arabada uyumuş. Bizim de aslında alışveriş yapmamız lazım arkadaşlar. Yani eksiklerimiz var. Çok fazla da alışverişi abartmak istemiyorum. Yani çok büyük bir alışveriş yapmayacağız Akif.
Aynen.
Çünkü haftaya zaten...
Abi alışverişi unuttum.
Ay o neydi? Haftaya da sanki... Ay.
Alışverişi unuttum.
Neyi unuttum?
Unuttum mu? <laughs> Yanlış yere gidiyordum.
Çiğ köfteci orada ama.
Çiğ köfteden sonra gidecek değil mi?
Aynen orada zaten. Oradan dönülmüyor mu?
Yok ya.
Ne diyordum ben? Ha, haftaya annemle gideceğimiz için öyle hani kahvaltılık birkaç bir şeyler. Canlar vallahi çok acıkmıştım. Kendime şöyle çiğ köfte dürüm aldım, bir de ayran aldım. Akif aç değil.
Biz oluşumuzdan öyle gömdük ki.
<laughs> Evet siz gömdünüz. Şimdi sıra bende vallahi. İçine şey de yaptırdı, koydurdum. Adını siz getirin. Şu patos çipsler var ya. <laughs> Aynen.
Vallahi oluyor mu o?
Evet. Şimdi yiyeceğim. Afiyet olsun bana.
Yeni mi çıktı?
Hayır yeni değil. <laughs> Şimdi arabada yiyeceğim arkadaşlar. Evet. Zeyd Mirza uyuduğu için Akif arabada beni bekliyor. Ben de hemen içeri gireceğim markete de zaten fazla bir şey almayacağım. Öyle temel ihtiyaçlar. Bu da çok büyükmüş bu arada da neyse. Arkadaşlar bunlar neymiş kız? Glücksbringer. Kız bu domuzcukmuş. <laughs> Ay. Bakalım ne var ne yok. Şöyle yavaş yavaş bir şeyler almaya başladım da eve gidince detaylı gösteririm size. Bakın ne göstereceğim. Ay ne kadar farklı ve güzel duruyor. Şu makarnanın güzelliğine bakın. Farklı farklı makarnalar ve böyle cam kavanozun içinde. Ay bunu mutfak <laughs> dekoru için bile sadece alabilirim yani. Çok güzel. Mutfağım kalabalık olmasaydı inanın alırdım. Çok güzel durmuyor mu? Vallahi bayıldım. Arkadaşlar. Fiyatı da 7,99. Aşırı iyi. Bakın böyle de var. Bu neymiş? Ne diyor? Basilikum tomate. Ay kesin güzeldir bu kız. Domatesli ve fesleğenli makarna. Böyle değişik şeyleri severim ben. <laughs> Ay ay ay. Güzel ama gerçekten o önceki gösterdiğim makarna. Şöyle protein drinkler falan gelmiş. Şöyle kavanozda turşular falan. Yani şey lazım. Yumuşatıcı lazım. Şu Silan'dan mı alsam acaba? Normalde Lenor alıyorum da. Bir de cam silim de aslında az kaldı. Onlar da direkt alayım bence gelmişken. Tabi burada fazla marka seçeneği yok şu an görüyorum da. Glasreiniger. Yani şu maviyi alalım bari. Cam sil. Bakayım. Evet. Bu Glasreiniger. Bir de ne lazım dedim. Ha, yumuşatıcı. Lenor mu Silan mı? Bilemedim şu an. Neyse bunu alalım hadi. Ya da bunu alalım, durun. Güzel kokuyordur bence. Lotus Blüte. Aynen bu güzel zaten. Pardon demiştim bir kere. Evet canlar, biz eve geldik. Şöyle alışverişi dizdim buraya. Sadece burada gördüklerinizi aldım. Ve buraya sizce ne kadar verdim arkadaşlar? Sadece bunlar. 60 euro tuttu.
Zeyt de kuaförden, ay berberden geldi. Ay bir şey kaptı gitti valla. Zeyt de berberden geldi ya, babası onu duşuna aldırdı. Şimdi pijamasını giydirdi. Ben de o sırada hemen alışverişi dizdim. Şöyle hemen göstereyim size. Patates aldık. Sonra ekmek aldık. Şöyle tahıllı aldık. Sonra normal ekmek. Sonra şöyle doğranmış domates aldık. Salatalık aldık. Un aldım bir tane evde bulunsun diye. Şöyle mişnit aldım da hepsi ezilmiş mi ne yapmış anlamadım. Mişnit'te iki tane krema, avokado, mendil, çöp poşeti, pamuk şeyler işte kulak çöpü. Liptauer aldım. Ekmeğe sürülen Choco Fresh. Sonra bakın çok şükür ne buldum. Plastik eldivenler arkadaşlar. Sonra şamrolle aldım. Çok güzel görünüyordu valla. Sonra şey aldım. Peynir çubukları. Tost ekmeği, bir tane süt, böyle deterjan. Sonra Pringles aldım, domates aldım, portakal aldım, patates aldım. Bir de şöyle buzluğa atmalık pizzalardan aldım. Bu bir paketin içindeydi. Kartonunu orada atmıştım. Bu şekildeydi yani arkadaşlar. Bir de şurada unutmuşum. Tuvalet kağıdımız var. Yani burada gördüğünüz şeyleri 60 euro verdim. Aslında böyle bakarsak eskiden bu alışverişe yani 40 euroya geçmezdi yani. Aynen 30-40 euro falan tutardı. Artık böyle biliyorsunuz herkeste durum aynı yani. Bu arada bu açılmış. Neyse. Arkadaşlar alışverişi yerleştirdim. Bir sepet çamaşır kaldırdım. Bir postada şu an çalışıyor. O kurusun, onu da sereceğim. Zeyt Mirza da burada deseniz arabalarını yere vuruyor çocuğum. Hayır annem, ayna yapma bak, ayna kırılır. Bu arada bu yatak hala burada. <laughs> Azat geldiğinde burada yatıyor biliyorsunuz kardeşim. Daha kaldırmadım çünkü neden biliyor musunuz? Ara sıra Zeyt Mirza burada oynuyor ya, gidip içine uzanıyor. Bazen hatta uyumak istiyor onun içinde. O yüzden orada bıraktım. Değil mi oğlum? <laughs> Öyle yani. Arkadaşlarım. Bu arada büyük bir paket geldi. Size onu göstereyim. Sonra bir de AliExpress'ten de bir kargom geldi. Onu da size göstereyim. Aynen, unutmadan en iyisi onları bir birlikte açalım. Bakın ilk karton burada. Böyle dev gibi bir karton geldi. Bunun içinde sizce ne var? <laughs> Önce tahmin etmesi o kadar da zor değil. Şöyle göstereyim. Amazon'dan geldi. Ay ne kadar kağıt. Hepsi çöpe gidecek. Tatam. Bak oğlum bunlar sana. Şöyle Pampers aldım 7 numara.
Aynen 7 numara. Aşkım! Bravo! Aferin sana. Bu arada Zeyt Mirza da banyo aldı ya, saçları uçuşuyor. <laughs> Bir de ıslak mendil aldım. Hadi Zeyt Mirza'yı kapatalım. Bay bay. <laughs> Bay bay. Yerim ben seni. Ne oldu?
Baba.
Ne oldu? Ama düşersin. Dur. Hadi gel paket açalım. Bırak. Ama bak anne kamera çek. Evet arkadaşlar. Şöyle AliExpress'ten bir... Anneciğim. Öyle değil. <laughs> Ters. <laughs> Telefonu ters koydu. Ne yaptın? He? Zeyt. Bu arada annemin videosu açık. Aa, nereye gitmiş kız böyle? Anneciğim onları koparma. Zeyt Mirza. <gasps> Hayır, onlar yenmez. Zeyt Mirza. Bir bak bana. Bak bana, o yemek değil anneciğim. İlk defa bu arada eline alıyor onları. Normalde hep kaldırıyorum. O yiyecek değil anneciğim. Koy onları oraya, aferin. Ters koydun da neyse. <laughs> O oranın mı sence? O öbür vazonun değil mi? <laughs> Bunu düzgün koydu da. Bak Zeyt Mirza, buranın o. Anneciğim buranın. O yapay çiçekler buranın. Evet çiçek annem. Evet aşkım. Aa nerede? Ama. <laughs> Bu arada hep öyle diyor. Ama. Bak dur anne versin. Al. Hadi koy bakalım. Niye böyle heyecanlandın? Ne oldu? Paket açalım mı Zeyt Mirza? Aferin benim oğluma. Alkışı. Evet, onu orada bırakalım mı? Sen mi çekeceksin? Tamam. Tamam çek. Ama nasıl çekeceksin?
Bak.
Evet, şu an Zeyt Mirza çekim yapıyor. Evet, evet doğru. Hı, hadi ver. Evet, size artık son çare buraya koydum. Çünkü telefonu alıp kendisi çekmek istiyor ve ters çekiyor. <laughs> Hadi paket açalım. Bu arada paketi açmak için şöyle AliExpress'ten geldi. Ama sana bir şey almadım anneciğim. Hiç kusuruma bakmayacaksın. Yani her zaman sana bir şey alamam.
Her zaman ben Zeyt Mirza'ya bir şey alamam. Biraz da anneye alalım değil mi? Dur. Ay buranın görüntüsü de berbat ya. Dur anneciğim. Biraz yakın alsam ışık daha mı iyi olur? Şu da rahatsız ediyor. Dur aşkım. Vallahi Zeyt Mirza hiçbir şekilde bırakmıyor beni bugün. O yüzden anca bu kadar oluyor. Dur aşkım. Ay ne kadar sıkı paketlemişler. Kendime normal kılıflar aldım. Çünkü benim hiç yok bu yeni telefonumun. Sadece bir tane var. Şöyle bir tane bej renkte aldım. Sonra... Aa bu ne? Sonrasından... Bu arada çok çabuk geldi. Bir hafta bile olmadı. Normalde AliExpress daha uzun sürüyordu benim bildiğim. Bir de böyle bir tane aldım. Transparan ama şey böyle etrafı hani lila, bir de böyle dalgalı gidiyor. Bence telefonum da deep purple olduğu için güzel uyar yani. Bu arada fazla seçenek de yoktu iPhone 14 için. Zeyt. Hı. Bak. Ama ay ağzına alma, pis pis. Ağzına alma. Aşkım bunlar pis, dur. Al sen bu boş cüzdanımla oyna. Al. Bu ne? Ama onlar gerçekten pis annem. Bak bu ne? Bu ne kız? Aha. Bir de gözlük almışım. Kız ne ara bu Aa çok güzel. Şimdi hatırladım. Çok çok güzel. Dur anneciğim. Bakın önden normal yani ama bakın. Şu an tabii bu tiple asla güzel değil de. Teşekkür ederim bir taneciğim. Bana mı takacaksın? Gözümü çıkarma da bebeğim. Hadi böyle yap. <laughs> Ama karar verir misin? Öyle mi takılıyor gözlük? <laughs> Anne taksın mı sana? Anne taksın. Taksın. Ya. Taktı anne, evet. Dur aşkım gel ama gel, gözüne gelir. Ben mi takayım? He? Kim taksın? Anne mi taksın? Kim taktı? Ben mi? Ama sen bana takamıyorsun aşkım.
Taktı. Ay vallahi bu gözümü çıkartacak kızlar. <laughs> Bir de bir şey daha sipariş verdim de kamerayı çevirdim çünkü görüntü maalesef pek güzel değil. Arkadaşlar son olarak da bu meşhur botlardan aldım. Hani akın çakmaları diyeyim size. Gerçeğine yani maalesef pek iyi şeyler duymadım hakkında. O yüzden no name aldım. Yani AliExpress'ten aldım. Ve o kadar kaliteli geldi ki, gerçekten o kadar kaliteli geldi ki sadece biraz büyük almışım. 38 numara olsaymış çok güzel olurmuş. Yanlışlıkla aslında 39 giyiyorum ama bunlar büyük kesim, baksanıza hemen çıkıyor ayağımdan. Yani 38 tam olurdu maalesef. Biraz büyük. Ne yapsam? Hani yine tatlı duruyor bence. Allah'ım buna ne demeli? Bilmiyorum. Gerçekten çok rahat ve içi sıcacık ama böyle yürüyünce sanki ayağımdan çıkacakmış gibi oluyor. Şöyle bakın. Tüh ya, keşke bir numara küçük alsaydım. Hiç düşünemedim arkadaşlar. Bu arada aynamın kirine hep hep Zeyd'in el izleri. Şöyle. Ne diyorsunuz? Yani böyle günlük yine giyilir hani bence, öyle kötü de değil. Sadece bir tık büyük geliyor ve ayağımda da bayağı büyük durdu. Neyse hadi ben bir bu çöpleri kaldırayım. Kargoların çöplerini kapının önüne koyayım da atarız. Böyle yani alışverişim normalde daha uzun sürüyor sipariş de benimki gerçekten bir hafta bile olmadı. Şaşırdım. Beğendim ama.
Arkadaşlar ben gördüğünüz gibi şu an kısmetse olur 11. bölümü izliyorum. Burada da artık videoyu kapatmak istiyorum. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kendinize çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bu arada sonra da Yalı Çapkını'nı izleyeceğim.